Mutlu günler arkadaşlar. Pazartesi gününden herkese merhabalar. Hemen hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü dün hiç beklemediğim Hammarby gitti. Çok da kötü oynayarak, hak ederek AIK 2-0 yenildi. Yani hiç beklemiyordum. Onun için üzgünüm. Real Madrid yendi tabii ki. Çünkü fırsatı kaçırmak istemedi. Türkiye Ligi'ne de bulaşmayın demiştim hatırlarsanız. Galatasaray son dakikada 3-3 oldu. Fenerbahçe karşılıklı gol var bile olmadı. Türkiye Ligi genelde dün kötü duruyordu. Neyse biz önümüze bakalım. Yeni hafta yeni bir seri demektir her zaman için. Onun için öyle düşünüp öyle yapacağız diye umuyorum. Her güne 2 oran bence çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Alanya Trabzon maçıyla başlayalım. Alanya Trabzon maçında Trabzon şampiyonluğa oynuyor bu yıl. Kalecileri ve forvetleri çok iyi. Yani gideceğini de düşünüyorum. Ama ben bu maçı maç sonucu 2 demeyeceğim tabii ki de. KM yoktu. Bu yüzden 0-2 çifte şans diyorum. Oran da makul. Yeterli bir seviyede. Yani beraber gitme ihtimali var. Alanyaspor hafta içi gördünüz Antalya'yı eze eze yendi kupada. İstediğimi bayağı bir can yakabiliyor. Onun için 0-2 çifte şans temiz orandır diyorum. Antalya Çaykur Rize ligin diğer bir maçı. Çaykur Rize geçen hafta Galatasaray'da yendi ama Galatasaray'ı yenerken top oyunu ortaya koymadı yani. Bir ağam şam oynama yoktu. Bir de o onun gazını alır herhalde. Bir 2-3 hafta daha Rize böyle gider. O yeter o puan onlara. Antalyaspor Lig'deki serisini sürdürmek isteyecektir. Ya burada da maç sonucu bir de olabilir ama ben ideal oynayacağım. Yani sürprize hiç şeyine girmeyeceğim. Ona da 1-0 çifte şans diyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki maç Villarreal Sevilla. Sevilla bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye çalışıyor. Ve kapanarak oynuyor. Villarreal ise çıktığı pandemiden sonra çıktığı maçların hepsini 1-0 kazandı. Çok iyi savunma yapıyor. Yani ben bu maçın bol gollü olacağını hiç düşünmüyorum. 3.5 altın oranı da gayet beğendim. Onun için 3.5 alt diye düşünüyorum bu maçı. 2.5 alt da olur büyük ihtimal ama ben 3.5 alt olarak garantiye gitmek istiyorum. Bugün garanti günüm dediğim gibi. Ve son olarak Bologna Juventus. Şimdi Juventus iki tane maç oynadı. Biri kupa maçı olmak üzere. Kupa maçında da elendi tabii ki. Pardon, ikisi de kupa maçı olmak üzere. Kupada elendi bildiğiniz gibi. Ve lige asılacaktır. Lazio ile bir puan fark var. Inter dün yendi.
Juventus bir de iki maç oynadığı için daha hazır. Juventus'un 1.50 oranıyla yeneceğini düşünüyorum ama ben bu maça 0-2 çifte şans oynadım ki oran tam 2.09 olsun diye. Normalde 1.50'den oynanabilir bu maça da. Ama ben garantiye gidiyorum arkadaşlar bugün. Siz biraz daha yani 3-5 basıp biraz daha sürpriz arayacaksanız Trabzon'a maç sonucu 2, Antalya'ya maç sonucu 1, Sevilla'ya 2.5 alt ya da ilk yarı 0. Bologna Juventus'a da maç sonucu 2'yi direkt oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben garantiye gideceğim. Bugün benim için garanti günü olacak arkadaşlar. Bu yüzden tercihlerimi böyle sunuyorum. Her gün 2.09 oran, 2 oranla. Bakalım nasıl gidecek. Kendinize dikkat edin. Bol şans.